Kıymetli vatandaşlarımız, değerli basın mensupları. Partimiz adına haftalık basın açıklamamızı yapmak üzere bu haftada sizlerin huzurundayım Allah aşkına. Dinlemediler uyarıları. Bırakın uyarıları dinlemeyi, kendi kurdukları bilim kurulunu bile bypass ettiler. Sonunda aşı politikası da tıpkı Merkez Bankası'nın dolar rezervleri hikayesine benzedi. Önce inkar ettiler, sonra çelişkili tutarsız açıklamalara başvurdular, sonra tutturamayacakları hedefler açıkladılar, son aşamada ise dün gördüğümüz üzere yeni itiraflarla çıktılar milletin karşısına. Elimizde aşı kalmadı diye hiç utanmadan, hicap etmeden çıkıp açıklama yaptılar. Bahaneleri Çin'in verdiği sözleri tutmaması. Sağlık Bakanı hala algı yönetmekle, hayali müjdeler paylaşmakla meşgul. Neymiş? Sputnik V aşısından 50 milyon doz gelecekmiş ama 6 ay sonra. Pandeminin tüm dünyada kontrol altına alındığı bir dönemde 6 ay sonraya hedef verilir mi Sayın Bakan? Siz her şeyden önce bir hekimsiniz. Nasıl manen ve madden perişan hale gelmiş bu milletin gözünün içine bakıp hem de 6 ay sonrasına hayal satarsınız? Az miktarda alınan BioNTech aşısı için ise ikinci aşılamanın yapılacağı dozlar elimizde yok diyorlar. İki aşılama arasında bilinmeze ertelenen tarih ilk aşılamaları etkisiz bile kılabilir. Bir devlet, ülkeyi yöneten siyaset nasıl böyle bir plansızlık, programsızlık ve tutarsızlık içinde savrulur? Bakın işin gerçeği şu. Kapanma ile salgını durduramazsınız. Kapanma ile dursaydı geçmiş dalgalardan sonra kontrol altına alırdınız. Salgın aşı ile bitecek. Tekrar ediyorum. Eğer bu salgın bitecekse aşı ile bitecek. Tüm geçmiş açıklamalarınıza rağmen resmen çıkıp bizde aşı yok diyorsunuz. Çünkü aşı sürecini yönetecek bir Sağlık Bakanlığı yok. Çünkü salgını kontrol altına alacak bir hükümet yok. Çünkü hesap veren şeffaf bir siyasi sistem yok. Salgını yönetmek yerine sayıları yönetmenin ağır faturasıdır bu yaşananlar. Bir milletin ne olduğu belirsiz bir siyasal sistemin, bilgisizliğin, yönetememenin altında ezildiğinin itirafıdır bu. Ne diyelim? Ekonomi ve hukuktan sonra sağlıkta da hepimize geçmiş olsun. İktidar partilerine desteğini sürdüren çok değerli kardeşlerim. Bunlar sizi dezenforme etmekten, yalan söylemekten bıkıp usanmadılar. Bizler de bu büyüleri bozmaktan, kral çıplak demekten bir an bile geri durmayacağız. Cumhuriyet tarihinde eşine az rastlanır çok vahim günlerden geçiyoruz. Aşı ile ilgili sorunlardan da görüldüğü üzere insan sermayemiz de, kurumsal kapasitemiz de çöktü. Büyümeyi krediyle şişirir olduk. Hazine garantileri belimizi büktü. Vatandaşın kumbarası olan işsizlik fonu çarçur edildi. İhtiyat akçemiz entrikaların kurbanı oldu. Son olarak salgın döneminde ise aşı falan yok, gidin başınızın çaresine bakın diyen bir akla teslim olduk. Günü kurtardığını zannedenler alenen çocuklarımızın geleceğini yakıyorlar. Biz yine de sormaktan vazgeçmeyelim. Aşı nerede beyler? Değerli arkadaşlar, 128 milyarın sorumlusu kim sorusunun cevabı hala ortaya çıkmadı. İktidar bu meşru sorunun cevabı olan ateş topunu oradan oraya savurmakla meşgul.
Merkez Bankası hazineye, hazine Merkez Bankası'na, oradan da kamu bankalarına herkes bir sonrakine topu atıyor. Rezervin doğru düzgün kelime anlamını bilmeyenlerden dolarla Türk lirasını birbirine karıştıranlara, İktisadi varlık ve yükümlülük nedir bilmeyenlerden Merkez Bankası'nın hangi işi yaptığına dair en ufak bir fikri olmayanlara. Herkes konuştu. Her türlü liyakatsizlik sergilendi. Ellerinde ne kadar sözcü varsa, troll varsa 128 milyar doları ya da Berat Albayrak'ı savunmak için gövdelerini siper ettiler. Yalnız bu geçmişteki tartışmalara benzemiyor beyler. Öyle laf kalabalığıyla, demagojiyle, laf ebeliğiyle halledilebilecek bir mesele değil. En son Merkez Bankası Başkanı'nı konuşturdular. Beyefendi İHA'lardan, SİHA'lardan ve askeri operasyonlardan bahsetti. Böylece 2 haftadır devam eden liyakatsizlik ve cehalet yarışına yeni bir düzey getirdi. Bakın açık seçik söyleyelim. Bugün Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın başında bankanın bilançosunu okuyamayacak bir isim oturmaktadır. Bir Merkez Bankası Başkanı gibi değil, adeta bir Bayburt milletvekili gibi konuşan bir siyasetçi oturmaktadır. Bununla kalsa iyi. Sayın Erdoğan da önce inkar etti, sonra da her zamanki gibi dış güçlere havale etti meseleyi. Şaşırdık mı? Asla. Döviz satış işlemleri katakulliyle Merkez Bankası dışına taşarsa, kontrol mekanizması ortadan kalkarsa, sorumlular da rezervler gibi buharlaşıp ortadan kayboluverir. Rezervlerin buharlaştığı yetmiyormuş gibi şimdi de sorumlular buharlaştı. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğimiz gibi en temel sorunumuz ülkenin kaynaklarının dar bir çıkar grubu için çarçur edilmesine izin veren bu sistem. Şu korkunçluğa bakar mısınız? Öyle bir sistem kurdular ki bu sistemde istediğiniz deliliği yapmakta, sistemin kendisini laboratuvara çevirmekte özgürsünüz. Hiçbir kurumsal kontrol mekanizması yok. Damatla kayınpederin kahve içerken akıllarına gelen her şeyin uygulanması mümkün. Kurumları bypass ederek, hukukun kıyısından dolanarak, denetimden ari bir biçimde her şeyi denemeleri mümkün. Mümkün ama denemesi bedava değil tabii. O deneylerin bütün faturaları bu halkın sırtına yükleniyor. O deneylerin görünmeyen meyvelerini ise birileri toplayıp sıvışıyor. Şu geldiğimiz hale bakın. Başını öne eğmesi gerekenler, eleştirenleri yargı sopasıyla, vatan hainliği iftiralarıyla, yalancılık ithamlarıyla kovalarken çözüm önerenler, yapmayın etmeyin diyenler, dilinde tüy bitenler bunların algı operasyonlarının hedefi haline getiriliyor. Değerli kardeşlerim, İnanın bu 128 milyara ne oldu sorusunun cevabı öyle zannedildiği gibi çok uzaklarda değil. Damat bakan, merak etmeyin, ben öyle bir tasarım yaptım ki hem dövizi hem de faizi kontrol edeceğim dedi.
Kayınpederi de buna inandı. Olay bu kadar basit ve net. Oysa dilimizde tüy bitti söylemekten. Ekonomi dışa açıksa ya faizi kontrol edersin ya da dövizi dedik. Peki damat ne yaptı? Faizleri suni olarak düşürme sevdasına düştü. Döviz de hareketlendi. İşte bunların logar kapağını volkanik etkiyle patlatan sistemi buydu değerli kardeşlerim. Bunu da 2019 yerel seçimleri öncesi Ekonomi İyi Gidiyor adlı 3. sınıf bir filmi çevirebilmek için ürettiler. Sen ki Türk lirası yerlerde sürünmesine rağmen cari açık veren bir ülke olmuşsun. Uluslararası finansman senin için çok önemli. Ama damat bakanımız ona buna aldırış etmeden ortak akla kulaklarını kapatıp bir fon yöneticisi gibi davrandı. Aklınca piyasaları terbiye etmeye çalıştı. Kelimenin tam anlamıyla bir finansal kumar oynadı. Oynadı ama kumar düşkünlüğü yüzünden yenilse de doymadı. Masadan da bir türlü kalkamadı. Olan 128 milyar dolarımız oldu. 2019 yerel seçimlerinden önce kuru belli bir seviyede tutmak için kamu bankaları yoluyla arka kapıdan döviz sattılar. Bu onulmaz döngüyü, bu tezgahı korona salgını adeta kırdı, parçaladı. Biz bir ara umutlandık tam 20 ay evvel. Artık bu sistemin uygulanabilir olmadığını herhalde görmüşlerdir. O çakma rulet masasından kalkarlar, artık vazgeçerler dedik. Ama nerede? İnatla sürdürdüler saplantılı politikalarını. Nasılsa kendi paraları değildi. Nasılsa milletin emanetiydi o para. Ama bunlarda emanete riayet diye bir itikat olmadığı için oyunu sürdürebileceklerini zannettiler. Şimdi de çıkmış rezervler varlık ve yükümlülük arasında yer değiştirdi diye bir terane tutturmuşlar. Her gün yeni bir icat. Aslında rezervler cepteymiş de yer değiştirmiş. Varlıklar yükümlülüğe dönmüş. O zaman anlayacağınız dilden cevap vereyim size. Bize memleketin varlıklarını yükümlülüğe dönüştüren değil, yükümlülüklerini varlığa dönüştüren kadrolar lazım beyler. Şimdi bir de altına sarıldılar. 720 ton altınımız varmış. Altın rezervlerini yeni algı oyuncakları haline getirmenin peşindeler. Her zamanki gibi varlıkları söyleyip borçları saklama derdindeler. Swap sonrası net altın rezervimiz 720 değil 420 ton. Dolar karşılığı 23 milyar dolar. Buna karşın döviz rezerv açığımız 73 milyar dolar. Sözün özü 50 milyar dolar eksideyiz beyler. İstediğiniz kadar algı yönetiminize devam edin. İllüzyon siyasetine sarılın, gerçekler ayan beyan ortada. Peki nedir bu gerçekler? Geldiğimiz nokta itibariyle bugün 2001 krizinden bile daha kötü durumdayız. Dış borcumuz dile kolay, tam 450 milyar dolar. Kamu özel işbirliği projelerine taahhüdümüz 160 milyar dolara dayanmış. Borç ödeme sorunumuz Cumhuriyet tarihinde görmediğimiz ölçüde büyümüş. Rezervler satılmış. Üretici enflasyonu %30'u aşmış. İşsizlik %30'u sollamış. Uluslararası borç ödeme kabiliyetimiz zayıflamış. Finansal güvenlik kalkanımızı kaybetmişiz. Tam bir milli güvenlik sorunuyla, gerçek bir beka tehdidiyle karşı karşıyayız.
Ülkemiz milyarlarca dolarlık bir finansal ağın içerisinde ama biz protokol adı altındaki bir kuralsızlıkla yasaların çiğnendiği talimatlarla yönetiliyoruz. Bir yanda liyakatsiz kadrolar, diğer yanda şeffaflığın ortadan kalktığı, hesap verebilirliğin, kurumların hukuk düzeninin bypass edildiği, tek kişinin iki dudağına mahkum edildiğimiz bir sistem. Soruyorum sizlere değerli arkadaşlar. Kanunla size verilen bir yetkiyi bir protokolle başka bir kuruma nasıl devredebilirsiniz? Bunların protokol lafını ilk zikrettiği gün sorduk, tekrar soruyoruz. 2017 protokolü yeni bir protokol müydü? Neden bunu 2017'den beri açıklamadınız? Arka kapıdan yaptıklarınızı açıklayın. Acaba yıl 2018-2019 oldu da geriye dönük bir protokol mü yaptınız? Bu soruları sormak hakkımız. Bunca hukuksuzluklara imza atanların bu protokol işini de çok zorda kalınca ortaya attığını düşünmek çok mu fazla Allah aşkına? Soruyoruz tüm sorumlulara. Çıkıp konuşmayacak mısınız Merkez Bankası başkanları? Finansal İstikrar Kurulu üyeleri, BDDK başkan ve üyeleri, kamu bankaları genel müdürleri, bakanlar, bakan yardımcıları çıkıp konuşmayacak mısınız? Bu vebali mezara mı götüreceğinizi zannediyorsunuz? Bu tezgah kurulurken içeride şahit olanlar, olan bitene göz yumanlar, hiç mi gelmiyor gözlerinizin önüne yoksullar, sizin yüzünüzden çaresizlik içinde kıvrananlar? Bakın kimlere ilham kaynağı olduğunuzu görüyor musunuz? Pudra şekerci büro elemanlarına ilham oldunuz. Gayya kuyusu gibi dibini hala göremediğimiz organize insan kaçakçısı şebekelere ilham oldunuz. Bu tablonun çarşı pazara yansıyan boyutundan da mı utanmıyorsunuz? Soğan patates dağıtarak mı acısını unutturacaksınız o rezervlerin? Pazarlarda çürük domates toplayan, uzun ekmek kuyruklarında 1 liraya ekmek almak için bekleşen insanlardan da mı utanmıyorsunuz? Hepiniz oradaydınız. Ve gün gelip yaptıklarınızın da, gözünüzün önünde olup bittiği halde ses çıkarmadıklarınızın da hesabını vereceksiniz. Değerli kardeşlerim, geçtik bunların millete hibe falan vermelerinden, bunlar artık milletin ekmeğine de musallat olmuş durumdalar. Utanıp arlanmıyorlar. Sülük gibi yapışıyorlar halkın ekmeğine. İktidar sahipleri, sizlere sesleniyorum buradan. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin 142 noktaya halk ekmek büfesi ekleme talebine neden vicdansızca direniyorsunuz? Siz geçmişinizle kanlı bıçaklı olmaktan ne zaman vazgeçeceksiniz? Geçmişinizi inkarda daha ne kadar inat edeceksiniz? Siz değil miydiniz vatandaş ekmeğe ucuz ulaşsın diye bu sistemi üreten? Şimdi ne oldu da kamyonlarla, zabıtalarla bu hizmeti engellemeye çalışıyorsunuz? Yoksulun yanında, yoksulluğun karşısındayız. Sizin sloganınız değil miydi? İşsizlik, enflasyon, faiz ve kur alıp başını gitmişken, vatandaşın geçim derdi boyunu aşmışken, fakir daha da fakirleşmişken, yoksulluk sınırı neredeyse asgari ücrete gelip dayanmışken, milletin ekmeği üzerinden siyasi rant kavgası yapmak nasıl bir gözü dönmüşlüğün, ne tür bir siyasi hırsın ürünüdür?
Uzun kuyruklarda 1 liraya ekmek almak için bekleşen bu halkın sizden bunun hesabını sormayacağını mı zannediyorsunuz? Değerli arkadaşlar, bunlar ellerinin altındaki trollerle, o trollerin manşetler attıkları gazete paçavralarıyla sizlere algı operasyonları yapa dursun. Sizler lütfen sorun bunlara. Neden %1,1 ile dünyada en az yardımı biz aldık diye sorun. Neden gelişmekte olan ülkeler bile bizim birkaç katımız hibe yardımı yapmışken, neden gelişmiş ülkeler halklarına %12'ler düzeyinde destek sunmuşken sizin cebinizde akrep var diye sorun. Turizm sektörünün batağa saplandığı anlaşılana dek bu kadar ölüme neden göz yumdular? Açıkça sorun. Neden sözde kapanmaya şimdi gittiler de bizler bir yıldan fazla bir zamandır çağrılar yaptığımız halde dinlemediler? Bir sorun. İngiltere açılma takvimleri yayınlarken vakalarını 60 binlerden 3 binlere nasıl indirdi diye bir sorun. Kanada nüfusunun 4 katı aşı alırken bizler neden hala o aşı anlaşması, bu aşı anlaşması diye bir hayal tacirliğiyle uğraşıyoruz? Bir soru. Sayın Cumhurbaşkanı'nın sözde tam kapanma açıklamasında neden hiçbir maddi destek planı açıklamadığını da sorun. İtalya'da İtalyan ailelere fert başına turizm bölgelerine gitmeleri için destek sunulurken, Almanya işveren çalışanına dokunmasın diye cirosunun %75'ine karşılıksız destekler verirken, sizlerin neden kredilerle borçlandırıldığınızı bir sorun. İngiltere esnafını desteklemek için vatandaşına lokantalarda yemeğinizi yiyin, yarısını ben veriyorum derken, bunlar için sosyal devlet anlayışının soğan patates selfilerinden başka neye tekabül ettiğini bir sorun. Göreceksiniz ki hepsinin temelinde yandaş müteahhit kollayan, onlara dolarla ödemeye devam ettiren, vergi muafiyetleri getiren, 128 milyar doları çarçur eden bu çarpık sistem var. Değerli kardeşlerim, iktidarın vatandaşın sırtına bir yük daha bindiren son icraatlarını hepimiz duyduk. Salgın döneminde az kazanan elektrik şirketlerini kollamak eksik kalmıştı, onu da becerdiler. Bu şirketlere 3 milyar lira yardım kararı çıkarmışlar. Peki nasıl yapılacak bu yardım? Hangi parayla sunulacak bu destek? Tabii ki sizlerin, bizlerin faturalarına yansıtılacak. Yani bu yardımları da yine siz biz ödeyeceğiz. Peki yandaşlara hibe desteği ödemeyi sürdürürken mesela salgında 3'te 1'i iflas etmiş olan tıbbi cihaz üreticisi firmalara neyi layık görüyor bu iktidar? Tıbbi cihaz üreticileri bir sektör batıyor diye haykırıyor adeta. Müteahhitlerden istenmeyen %25 ödeme feragati bunlardan isteniyor. Adamlar hibe destek istemiyoruz kardeşim, 20 milyara yaklaşmış olan ödemelerimizi yapın diye haykırıyorlar.
Faiz lobilerinden şikayet eden bir iktidarın o ödemeleri sürekli erteleyip bu firmaları krediye yönlendirmesi ise tam bir vicdansızlık, tam bir akıl tutulması. Devlet ödemelerinin sadece yandaş firmalara yapıldığından ve ayrımcılıktan da şikayetçiler. Resmi gazetede yayınlanan sağlık uygulama tebliği fiyatlarına ilişkin olarak %10 oranında artışın gözden geçirilmesini talep ediyorlar. Böyle giderse geri kalan firmalar da batacak, bütün tedavilerde aksamalar olacak, ithalat artacak, istihdam ve vergi kayıpları yaşanacak, göz göre göre aileleriyle birlikte 500 bin kişinin ekmeğini kazandığı bir sektör yok olacak diye haykırıyorlar. Peki duyan var mı? Yandaşa ödeme ve hibe koskoca sektörlerin yok olmasına ise göz yumma. Olacak iş değil ama oluyor. Kendi egolarını tatmin, gizli ajandalarını hayata geçirmek için bir gecede Merkez Bankası operasyonuyla 600 milyarın üzerinde ülkeyi zarar ettirenler, üreticileri cezalandırmaktan ölen ölür, kalan sağlar bizimdir siyaseti uygulamaktan geri durmuyorlar. Önüne gelene vatan haini damgasını vuranlara sormak lazım. Üreticiyi bu şekilde cezalandırmanın, ülkeyi bu zararlara sokmanın anayasal karşılığı nedir? Doymuyor bunların gözleri. Bitmiyor hırsları. Her şey göz önünde, her şey kör göze parmak ilerliyor. İBAN istediler. İşsizlik fonumuza göz diktiler. 128 milyar dolarımızı sattılar. Şimdi de yeni bir genelgeyle kamu bankaları kapatılan işletmelere icra takibi başlatmış. Elektrik satan ağ babalarının eksikliklerini biz ödeyeceğiz. 84 milyon faturalarımızı birleştirip bunların musluklarına hortum edeceğiz. 3 milyar beylere hibe vereceğiz, destek vereceğiz. Ama icralık olanlar da bizler olacağız. Hibeyi alamayacağız. Hükümet kapanamayacak, bedelini canımızla ödeyeceğiz. Ama bir de kapımıza icra tebligatları yollayacaksınız, öyle mi? Ya bu nasıl bir kamu bankacılığıdır? Sizin tek anladığınız arka kapıdan rezerv satmak mı? Halktan bu kadar mı kopulur? Bu nasıl bir sosyal devlettir ki bürokratları 3-5 maaş alırken, lüks otolarla makam ziyaretleri yaparken halkı soğan patatese talim ettirir? Bu nasıl bir hinliktir ki o soğan patatesin bedelini de arka kapıdan halka fatura eder. EPDK kararı ile elektrik firmalarına hibe kararı alırken onu da soğan patates dağıttığı halkın sırtına yükler. Değerli kardeşlerim, ekonomide, yargıda, hukukta hemen her alanda rezervlerimiz eksideyken dış politikada da elimizi kolumuzu dünya beşten büyüktür dediklerimize kaptırmış vaziyetteyiz. Türkiye istiskal ve tahkir edilirken Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları sizleri de şok etmiyor mu? Şok etkisi yaratacak kararlar açıklanması gerekirken hala 10 yıl önce birlikte içtikleri çaydan bahsetmesi neyin kafası? Bu fırtınaya yönelik daha önceden hazırlanmış bir yol haritası yok. Sayın Cumhurbaşkanı çıkmış hala Haziran ayında bir kez daha görüşmekten bahsediyor. Çıkıp en yüksek perdeden konuşması ve karşı yaptırımlar listesi açıklaması gerekirken Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı gibi değil, Reza Zarrab davasında aklı kalmış biri gibi davranıyor. Sen 5 ay telefonun başında sesini bekliyorum sinyalleri verirsen, Elçini geri çekmekten imtina edersen, Rusya kapısında kronometreyle bekletilirsen, Amerika Başkanı da sana bu muameleyi yapmaz mı? Rusya tepemize Suriye'de bombalar yağdırır, ıslık çalarak görmezden geliriz. Çin siyasilerimizi ülkemizde elçisi yoluyla tehdit eder, gizli görüşmelerle geçiştiririz. Şimdi de 5 aydır kendisinden telefon beklediğimiz Biden'dan 100 yılın tokadını yiyoruz. İşin daha hazini, bu tokadı atacağını Biden telefon açıp Erdoğan'a söylüyor. Erdoğan bu telefon görüşmesi sonrası yaptığı açıklamada müttefiklikten, birlikte çalışmaktan, Haziran'da bir daha görüşmekten bahsediyor. Bu nasıl bir tavırdır? Bu nasıl milletin onurunu ayaklar altına almaktır? Seni ve atalarını soykırım yapmakla suçlayacağını söyleyen adamın suratına kapatsana telefonu. Hatta daha da önemlisi, Biden'ın telefonu soykırımı söylemek için açacağını bir haftadır Sağır Sultan bile duymuştu. Bu telefona ne diye çıkarsın? Ama işte böyle yerli milli olunca bunlar oluyor. Ermeni soykırım iddialarını yıllar öncesinden tanımış, soykırım iddiaları ile ilgili her türlü faaliyeti sonuna kadar destek veren Rusya ile ne idüğü belli olmayan ilişkilerin olursa Washington'da durmaz, aynısını yapar. Evet, Biden'ın sözlerine tüm ülke olarak tepkimizi hemen verdik. Öyle Erdoğan gibi hiçbir şey olmamış gibi davranıp sağındakini solundakini Biden'a bağırtıp kendisi 2 gün boyunca susarak değil. Hemen bu hayasız suçlamaya cevap verdik. Bakınız arkadaşlar, Biden'ın suçlaması duyulduğu anda kamusal ismi ve yüzü olan herkes konuştu. Tepkisini gösterdi ve cevap verdi. Sadece ülkenin Cumhurbaşkanı konuşmadı. Her konuda konuşan Erdoğan konuşamadı. Olayın üstünden 2 gün geçtikten sonra ancak bir şeyler söyledi. Ya Sayın Cumhurbaşkanı, bunları niye bize söylüyorsunuz? Telefonda Biden'ın yüzüne söyleseydiniz ya bunları. Ama biz susmayacağız. Siz bir gün Çin'e, diğer gün Rusya'ya susacaksınız ama biz konuşacağız. Haksızlık etme ey Biden. 19. ve 20. yüzyıl sizlerin insanlık trajedileriyle, etnik kıyımlarıyla dolu diyeceğiz. 19. ve 20. yüzyılda bugün Anadolu'yu dolduran insanlarımızın atalarına Balkanlarda ve Kafkaslar'da yapılan katliamları da acıları da unutmadık diyeceğiz. Sizler Ermenilerin acılarını tespit etmek yerine bağcı dövmekle iştigal ediyorsunuz. Cezayir'i, Bosna'yı, Irak'ı ne çabuk unuttunuz diyeceğiz. 100 yıl geçmiş. Acılara ortak olalım. Paylaşalım ama hepimizin acılarını konuşalım. Suriye'yi, Irak'ı, Somali'yi, Afganistan'ı, Ruanda'yı da konuşalım diye hep birlikte ses yükselteceğiz. Bizler yıllarca helalleşme siyaseti güderken sizler o politikaları baltalamakla meşgul oldunuz diye yüzlerine vuracağız. Vuracağız vurmasına da. Bütün bunları yapabilmek için ahlaki üstünlüğümüzü önce içeride kendi halkımızla paylaşmamız gerekmez mi? O ahlaki meşruiyeti içeride yitirmişken bize düşmanca tutum belirleyenlerin yüzüne hakikatleri nasıl haykıracağız? Sürekli kendi bindiğimiz dalları keserken, kendi halkımızın bile hukukunu yerlere sererken, elin batılısının eline verdiğimiz kozların sebeplerini konuşmayacak mıyız?
İğneyi onlara, çuvaldızı kendimize batırmaktan imtina mı edeceğiz? Niye lobi faaliyetleri yapmayı beceremeyen kadrolarla yol aldığımızı sorgulamayacak mıyız? O uluslararası makas kurulurken neden her alanda beka cenderesine düştüğümüzü sorumluların yüzüne haykıramayacak mıyız? Beka problemleri otoriter bir anlayışa eşlik eden şatafatlı hayat tarzlarıyla çözümlenmez. Beka problemleri sürdürülen saray inşaatlarıyla, bir türlü vazgeçilemeyen lüks uçaklarla, alınamayan tasarruf tedbirleriyle çözülmez. Beka problemleriyle mücadele salgın döneminde halka ağır bedeller ödetirken kendi şirketlerine, kendi bakanlığı aracılığıyla imkanlar sağlayan seferberlik fırsatçılarıyla sürdürülemez. Beka mücadelesi lüks hayat düşkünlerine fırsatlar sağlayan, bankaların yönetimlerine güreşçileri atayan, insan kaçakçılığına aracılık eden, ihalede akraba ve yandaş kollayan, derdi 2023'e kadar kesesini doldurmak olan bütün bu yozlaşma ikliminin üzerine örtmekten, herkese yargı sopası göstermekten başka bir işlevi kalmamış tekelci bir medyayla, bir tek parti zihniyetiyle gerçekleştirilemez. Yaşadığımız sorunlar ne sadece ekonomi, yoksulluk, hukuk, yargı ve ne de eşitsizlik sorunudur. Yaşadığımız açıkça bir yönetim ve ahlak sorunudur. Yozlaşma da, ahlaki çürüme de, şeffaflığın iflası da, denge denetimin ortadan kalkması da hepsi bu vesayet sisteminin acı sonuçlarıdır. Kıymetli vatandaşlarımız, değerli basın mensupları, bütün bu kara tabloya rağmen ülkemizin gücü ve kaynaklarının doğru kullanılması durumunda her daim umudumuzun diri olduğunu bir kez daha hatırlatmak isterim. Bu ülke namuslu, dürüst, liyakatli ehil ellerde yeniden özlediği günlere kavuşacaktır. Bu Gelecek Partisi kurmaylarının bu millete sözüdür. Adalette, ekonomide, hukuk ve yargı alanlarında, istihdam, üretim ve gelir adaletinin sağlanması konularında çözümümüz her zaman vardır. O çözümleri hayata geçirme noktasında ortak akılla oluşacak sinerjiyi sağlayacak insan potansiyeli de her zaman bakidir. O gün her nereden gelirse gelsin bekamıza ilişkin sorunların da çözüldüğü gün olacaktır. O gün ahlaki meşruiyeti yeniden elimize aldığımız, halkımızla birlikte geleceğe uzandığımız, nesillerimizin de umutlarını yeniden yeşerttiğimiz gün olacaktır. Yeter ki özgür iradelerimizle ve basiretle bu konudaki kararlılığımızı ortaya koyalım. Yeter ki bu yolda önümüzde engel oluşturanlara artık yeter diyelim. Konuşmama burada son verirken hepinizi sevgi, saygı ve hürmetle tekrar selamlıyorum. Allah'a emanet olun.